Sevgili koçlar, hepinize merhabalar. yirmi üç Kasım haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta güzel bir hafta aslında. Ee, ancak tabii ki haftanın böyle sonlarına doğru, ortalarına doğru böyle yaşayacağımız bir takım e, küçük pürüzler olabilir. Şimdi onları birazdan anlatıyor olacağım size ama haftaya çok güzel bir başlangıç yapıyoruz. Salı günü itibariyle Merkür ve Neptün arasındaki üçgen açıyla aslında haftayı karşılıyoruz ve dolayısıyla bu açı özellikle sizin açınızdan ilhamınızın çok yüksek olacağı, iş hayatında görünmez destekler alabileceğiniz, biraz daha böyle e, belki bütçenizle ilgili konularda işte bir şeylerin ayırdına varıp farkına varabileceğiniz ama en çok da kendi kişisel gelişiminizde, kendi içsel dünyanızda bir şeylerin ayırdına varıp farkına varabileceğiniz bir zaman olacaktır. Pazartesi gününden itibaren çarşamba, perşembe de dahil bu açının etkilerini hissetmeye başlayacağız. O yüzden mutlaka e, kendi içinizde böyle derin düşünmeler, meditasyonlar, ruhsal çalışmalar, dua, ritüel gibi çalışmalar için harika olacaktır. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Keza sağlığınızla ilgili konularda da yine olumlu e, etkileneceksinizdir. Belki işte diyete başlamak istiyorsunuz, belki işte sigarayı bırakmak istiyorsunuz. Bundan kurtulmak için de aslında bu açıyı değerlendirip bununla birlikte farkındalıklarınız oluşabilir çünkü. O farkındalıklarla birlikte de e, adım atabilirsiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda tabii ki yaratıcı çalışmalar yapmak, kendinizi işte böyle yazarak, çizerek, söyleyerek, anlatarak çok daha güzel ifade edebileceğiniz bir hafta. Özellikle iş hayatınızda bu açı çok çok işinize yarayacaktır bu hafta diye düşünüyorum. Ve gelelim yirmi yedi Kasım Cuma itibariyle Güneş ve Şiron arasında da bir olumlu açı söz konusu. Şiron biliyorsunuz sizin burcunuzda ilerliyor. Güneş de dokuzuncu evinizde. Kişisel gelişimi, inançlarınızı, yurt dışı bağlantılı konuları, eğitimle ilgili konuları temsil eden evinizde. O yüzden e, gündeminizde böyle eğitimle ilgili bir şey varsa, seyahatle ilgili bir şey varsa bu hafta e, olumlu olacaktır bunların gidişatı. Aynı zamanda yukarıyla bağlantınızın da çok çok kuvvetli olacağı bir haftadasınız. Mutlaka bu haftayı iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. İçsel olarak kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Keza işte herhangi bir e, okuyacağınız bir şey, dinleyeceğiniz bir şey, bir arkadaşınızın, bir dostunuzun tavsiyesi bile zihninizde çok farklı kapılar açabilir. O böyle özellikle çocukluk yaralanmalarımız, çocukluk travmalarımızla ilgili düşünmek, onlar adına bir şeyler yapmak için de çok çok uygun olacaktır. Bu durumda özellikle size yazarak çalışmanızı tavsiye ederim. Merkür-Neptün üçgeni de olduğundan dolayı E, işte ilerlemek istediğiniz bir konu var. Örnek veriyorum, işte e, yeme içme ile ilgili bir konu ya da işte ilişkilerinizle ilgili bir konu. Hemen bunu kağıda dökün derim size. Hangi durumlarda yiyorsunuz ya da hangi durumlarda ilişkinizle ilgili problem çıkıyor. Etap etap yazın. Nerede problem var tespit etmek adına çok daha güzel olacaktır. İnternette bununla ilgili yine dokümanlar da bulabilirsiniz. Ve gelelim aynı gün Merkür ve Plüton arasında yine bir e, olumlu açı söz konusu. Özellikle iş hayatınızla ilgili konularda işte bir takım anlaşmalar olabilir, sözleşmeler olabilir, yeni iş teklifleri olabilir. Sizin açınızdan çok çok uygun olacaktır. Güçlü kişilerin desteğini almak, yine e, bir şeylere bakış açınızı değiştirmek anlamında da çok çok güzel bir etkidir bu sizin için. Ve gelelim aynı gün yirmi yedi Kasım Cuma itibariyle bugün biraz yoğun. E, Venüs ve Uranüs arasındaki karşıt açı kesinleşecek. Videonun başında size anlattığım şey aslında. Venüs biliyorsunuz ki sizin yine sekizinci evinizde, dönüşümü temsil eden, krizleri temsil eden evinizde. Aynı zamanda parasal konularınızı temsil ediyor burası ve yine para evinizi yönetiyor. Dolayısıyla bu hafta lütfen para çıkışlarına dikkat edin. Önemli para çıkışları yaşayabilirsiniz. Beklenmedik durumlarla karşılaşılabilir. Aynı zamanda Venüs sizin ilişkilerinizi ve evliliğinizi temsil eden evin de yöneticisi olduğundan dolayı mutlaka ilişkilerimizde de yine sen ben demeye, değer değersizlik duygularıyla yine boğuşmaya devam edebiliriz. Bunlar önemli olacaktır sizin açınızdan bu hafta. O yüzden mutlaka inatlaşmamaya çalışın. Bir şeyleri kopartmamaya çalışın. Kaldı ki bu açıda mesela taahhüt sevmez bu açı, Venüs-Uranüs karşıtlığı. Dolayısıyla ilişkilerinizde özgürlüğünüzün kısıtlanacağını, taahhüt altına gireceğinizi hissettiğinizde orayı e, bloke edebilirsiniz maalesef. Bunlara dikkat etmekte fayda var. O yüzden ilişkilerde ve parasal konularda ani durumlara dikkat edelim bu hafta diyorum. Ve gelelim yirmi dokuz e, konuşamadım. yirmi dokuz Kasım Pazar günü e, itibariyle yine Merkür'ün Jüpiter'le bir olumlu açısı söz konusu. Merkür bu açıyla birlikte aslında e, Jüpiter-Plüton kavuşumunu da tetiklediğinden dolayı aslına bakarsanız hayatınızda dönüştürmek istediğiniz konular için yeni kararlar alabilirsiniz. Çok çok güzel bir etkidir bu. Ee, özellikle böyle o yukarıyla bağlantımızı da kuvvetlendireceğinden dolayı bir şekilde mutlaka bu hafta bol bol kendi kişisel gelişiminize önem verebilirsiniz. İşte bol bol kendi içinizde düşünmeye zaman ayırabilirsiniz. Ee, yine kişisel gelişim çalışmaları yapabilirsiniz. Meditasyon gibi ya da dua edebilirsiniz, ibadetler yapabilirsiniz. Çok çok iyi olacaktır. Aynı zamanda tabii ki Merkür sizin iletişimle ilgili evinizi ve çalışma hayatınızı temsil eden evinizde yönettiğinden dolayı bu konularla ilgili de yine fırsatlar sizinle olacaktır. Ama haftalık videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Orada anlattım. İyi düşünelim, iyi olsun diye bir şey yok. Siz orada eğer iyi düşünüyorsanız arkasından gelecek eylemi de yapmak durumundasınız ki iyi olması için bir tohum ekmek durumundayız aslına bakarsanız.
Yani şöyle düşünün, bir tohumu ektiniz, hiçbir şey yapmadan o tohum çıkıyor mu? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Sevgi vermeniz gerekiyor, sulamanız gerekiyor. İşte belki oradaki yerini sevmediyse işte, e, yerini değiştirmeniz gerekiyor o saksının. O yüzden e, niyetlerimizi ve isteklerimizi, hayallerimizi mutlaka böyle düşünmemiz gerekiyor. Orada ona emek vereceğiz ki karşılığını almak adına. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta sevgili koçlar. Umuyorum güzel bir hafta olur. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.